Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada yaklaşık 50 milyondan fazla insana saldıran, azılı düşman olarak görülen koronanın acaba sonu mu geliyor? Koronavirüs aşısı bulunduğu iddia ediliyor. Son zamanlarda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Batı'da ilaç firmaları tarafından aşıları bulduklarını iddia edenler ve %90-95 etkili olduğunu söyleyenler var. Bir sevindirici haber de vatanımızdan, Türkiye'den geldi. %100 yerli araştırmacılarımız tarafından inşallah etkili olabileceğini düşündükleri, yan etkisi olmayan, 7'den 70'e kullanılabilecek, ücretsiz, sıra beklemeden herkese hitap eden harika bir aşı bulduklarını ifade ediyorlar. Peki bu sevindirici haberden sonra insanlardan havaya uçanlar olabilir. Acaba tekrar dışarı çıkabilecek miyiz? Bu virüsün sonu geldi mi? Malumunuz tedavi yöntemlerinden bir maddi yöntem, bir de manevi yöntem mevcuttur. Peki maddi yöntemleri biliyoruz. Hastanelere gidiyoruz, ilaç alıyoruz değil mi? Peki manevi yöntemi de bilim insanları kabul ediyor mu acaba? Son zamanlarda Batı ülkelerinin birinde yayınlanan itibarlı haber dergisinin bir sayısında şöyle bir başlık atılmış. Allah ve sağlık, din iyi bir ilaç mı? Bilim neden inanmaya başlıyor başlığı altında dinin hastalıkları iyileştirici tesirini kapak konusu yapmışlar. Allah inancının insanın moralini yükseltip hastalıktan daha kolay kurtulmasını sağladığına temas edilen bu makalede bilimin de inançlı insanların hastalıklarını daha kolay ve çabuk atlattığına inanmaya başladığı belirtilmiştir. Bu haber dergisinin anketine göre de insanların %72'si dua ederek hastalıktan daha çabuk kurtulduklarına, duanın iyileşmeyi kolaylaştırdığına inanmaktadırlar diye ifade etmişler. Şimdi görüldüğü gibi artık Batı'da da bilim insanları da manevi yöntemin ne kadar etkili olduğunu keşfetmeye başlamışlar. Maddi yöntemle mücadelede gelinen sonuca baktığımız zaman birkaç ilaç firmasının %90-95 aralığında etkili olabileceğini ifade ediyorlar. Peki manevi tedavi ne kadar etkili acaba? %100 mü? Üstadımız Risale-i Nur Eczane-i Kübrası'nda buyuruyor ki Meyve Risalesinde ehli iman ve taat için hüsnü hatime şartıyla ebedi ve tükenmez bir hazinenin bileti çıkacağına %100 ihtimalle, demek ki %100 ihtimale de ulaşılabiliyor bu şartlar yerine getirilince. Peki şimdi reçete ya da aşımız ne olabilir? Bu asrın çarşısındaki Kur'an'dan süzülen Risale-i Nur Eczane-i Kübrası'na bakarsak acaba bakış açısını Bakış aşısına çevirebilirsek bu virüste etkili olabilir mi? Buyurun beraber inceleyelim. Bu yeni geliştirilen bakış aşısının hakikati nedir? Üstadımız 26. lemanın 13. ricasında şu şekilde ifade ediyor. O şiddetli haletin tesirinden gelen gafletle kainatın mevcudatı bir kısmı düşman ve ecnebi, haşiye yani zelzele, fırtına, tufan, taun, ateş gibi bir kısım müthiş cenazeler, diğer kısmı ise kimsesizlikten ağlayan yetimler suretinde gafil nefsime tevehhümle gösterilen bu korkunç levhayı nuru imanla aynel yakin gözümüzle görür gibi gördüm ki o ecnebi düşman görünenler birer dost kardeştirler. Allahu Ekber. Bakış aşısı kullandığımız zaman, tahkiki iman ile hadiselere baktığımız zaman bu düşman gözüken ister deprem olsun, ister korona olsun, ister SARS olsun, ister MERS virüsü olsun, bunlar birer dost ve kardeş safına geçiyorlar. Size hiç koronanın sizin dostunuz ve kardeşiniz olduğunu söyleyen olmuş muydu? Üstadımızın iman nuruyla aynel yakin gördüğü bu bakış aşısı inşallah şu andaki en etkili aşıdan daha tesirli bir manevi aşı olur. Vesselam.